Anne yetmiş iki, kızı elli yaşında. Sadece bir yıl arayla ikisine de meme kanseri teşhisi konuldu. İkisi de hastalıkla birlikte mücadele etti ve yendi efendim. Her ikisi de hastalığa karşı elle muayene ve erken teşhisin önemine işaret etti.
Biyopsi yapalım dediler. Biyopsi sonucunda maalesef kötü geldi. Ve tabii orada artık siz ölümle yüzleşiyorsunuz.
Size teşhis konduğunda mı korktunuz yoksa kızınızın?
Kızıma, kızıma asla kendime korkmadım. O kadar kötü oldum ki camı açıp böyle bağırarak ağlamak geldi ve ağladım zaten.
Altı sene önce hayatları bir anda alt üst oldu. Anne kız aynı kaderi paylaştı, peş peşe meme kanserine yakalandılar. Önce hastane yöneticisi olan Vildan Ortaç'a teşhis kondu.
Bir gün çalıştığım hastanede çok yüksek bir kemoterapi fiyatı verdim bir çocuk hastaya. Ve o böyle benim içime oturdu yani. Eve gittim. Eve gittiğimde böyle bir ses içimden bana göğüslerime bakmamı söyledi. Ve ben sağ göğsümde bir kitle buldum.
kırk dört yaşında ilk kez mamografi çektirdi. Biyopsi sonucunda kitle kötü huylu çıktı.
Ben şok geçirdim. Bir an durdu hayat. Ben ameliyat oldum. Ameliyat olduktan sonra tabii bir radyoterapi almam gerekti. O hikayenin sonrasında tabii insanın bütün hayata bakışı, bütün perspektifim değişti.
Tam bir yıl sonra ise annesi Antika Ortaç'a da meme kanseri teşhisi kondu.
Kendim için hiçbir üzülmedim ama Vildan için böyle camı açıp ama böyle bağırarak, çığ, çığlıklar atarak ağlamak geldi içimden ve ağladım da nitekim yani. Yani ettiğim dua şu oldu. Hep çocuklar gelince sofra hazır olur iş dönüşü. Allah'ım dedim, sen çocuklarımı boş sofraya getirme diye.
Vildan Ortaç elli, Antika Ortaç ise yetmiş iki yaşında. İkisi de kanseri yendi. Kontrolleri devam ediyor. Uzmanlar kadınlarda en sık görülen kanser olan meme kanserinde erken teşhisin önemine değiniyor.
Biz otuz yaşından itibaren mutlaka her yıl hekim tarafından muayene ve ultrason öneriyoruz. Ancak riskli bir kadınsa buna yirmi beş yaşında da başlamalı. Mamografi de yine standart, normal riskte olan bir kadında kırk yaşından itibaren mamografi taramaları da başlamalı.
Elle muayene de çok önemli.
Yaklaşık bir beş dakikalarını ayırarak kendi kendilerini muayene etmeleri gerekiyor. Yere yatıyoruz, uzanıyoruz ve elimizin iç kısmıyla kaburgalarımız arasında meme dokusunu ezerek her tarafa döndürerek muayene ediyoruz.